Evet arkadaşlar, bu hafta yine nadir kalan serilerimizden devam ediyoruz. Yine 90 model bir E30 ile beraberiz. Aracımız gayet orijinal, gayet stok bir şekilde kalmış. Bu sefer geçenki videomuza göre değişiklik yapacağız. Araç sahibi Eren kardeşimizle beraber 316'nın yani M40 motorun yakıtı, gidişi, masrafı, işte artıları, eksileri bunlara değineceğiz. Eren kardeşimizle beraber birazdan güzel bir video sizin için hazırlayacağız. Şimdiden iyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi araç sahibi Eren kardeşimizle beraberiz. Kendisine bize vakit ayırdığı için öncelikle teşekkür ediyoruz. Ve şimdi Eren'i tanıyalım biraz. Ne iş yapar, kaç yıldır araç sahibi. Eren, teşekkür ederiz kardeşimize vakit ayırdın.
Rica ederim. İsmim Eren, 24 yaşındayım. Özel bir sektörde yazılımcı olarak çalışıyorum. Biz de araba sevdalısıyız BMW'den daha çok. Arabalarla ilgileniyoruz.
Yani tüm güzel ve nadir arabalarla ilgileniyorum diyorsun.
Aynen, orijinal kaldığı sürece bütün arabalar gözümüze hitap ediyor, o şekilde söyleyeyim.
Katledilmediği sürece bütün araçlar bizi ilgilendiriyor diyorsun.
Aynen, aynen öyle.
Peki bu E30 sevdası veya yani nasıl desem sana, bu klasik bir tarzda bir araba. Bu araç sevdası nereden geliyor?
Araba sevdası bizde yani benim abimden daha çok kaynaklı. Abim sürekli arabalarla ilgileniyordu. Ondan aşılanma bize de. BMW bizim için bir ayrıcalık diyeyim. BMW özel bir araç gibi geliyor bize. Özellikle E30.
Birçok gençte olduğu gibi.
Aynen, aynen doğrudur. O şekilde sevdamız başladı. E30 tercih etme sebebim de yani göze hitap etmesi, sportif duruşundan dolayı.
Senin aracın 90 model.
Evet, 90 model.
Kaç yıldır araç sahibi, bu aracın sahibisin?
Bir yıldır araç sahibiyim.
Bir yıl önce aldın. Bir yıldır düzenli biniyorsun.
Aynen evet, bir yıldır düzenli olarak biniyorum. Hatta tatil vesaire uzun yol da yaptım arabayla. Keyifli bir şekilde.
Şimdi bütün detayları Burada harcamayalım. Biraz da iç çekime saklarız. İç çekimde konuşuruz onları.
Tamam.
Dış çekimde öncelikle aldın aracı bu şekilde aldın. Bir ekleme vesaire yaptın mı? Bunlara değinelim.
Aracı bu stok haliyle aldım zaten. Herhangi bir şekilde ben de bir ekleme yapmadım.
Bir masraf falan herhangi bir şey olmadı yani.
Masraf ufak tefek sıkıntılar tabii oluyor. 90 model araç sonuçta 31 yaşında araba.
Aynen öyle.
Öyle aşırı aman aman masraf yaptığım bir şey yok. Ben de kendim zaten orijinal olarak sevdiğim için orijinal olarak kullanmaya özen gösteriyorum. Orijinalliğini bozmadan.
İnşallah da bundan sonra da öyle binersin. Aracın da çok güzel. Kaza bela vermesin Allah.
Teşekkür ederim amin cümlemize.
316 M40 motor.
Evet.
Yani 316 tercihim mi oldu yoksa böyle denk geldi de mi aldın bir yıl önce?
Böyle denk geldi diyelim çünkü çoğu piyasadaki araçlar biliyorsunuzdur siz de çok oynanmış şekilde duruyor.
Evet.
Orijinal böyle çok nadir kalmış artık.
Aynen.
Motor da M40 B16 dediğimiz motor kodlu araba. Yakıt olarak da en BMW'nin en tasarruf ve aynen en ekonomik olan aynen enjeksiyon.
En ekonomik olan bu. Enjeksiyonlu. Sıralı LPG de oluyor.
Evet, sıralı LPG'de oluyor.
Sizin araç da LPG'li sanırım.
Aynen bizim araç da LPG'li zamanında takmışlar. Biz de söktürmek için şey yapmadık, uğraşmadık.
BMW'nin 316 serilerinin hepsi az yakıyor. Bende de E46 var mesela. Onun yakıtı da çok az.
Aynen biraz daha ekonomik motor aslında. Performans odaklı değil de.
Çekişi de çok hantal değil.
Hantal değil. Aynen.
Söyledikleri kadar.
Zaten 1100 kilo civarında bir araba olduğu için.
Yani doyuruyor yani. Bir araçtan ne bekliyorsun?
Aynen.
Yani 316 aracı alıp da uçak gibi gitmesini beklemiyorsun sonuçta.
Tabii. Tabii yani dediğim gibi performans aracı değil biraz daha ekonomik olarak kullanılan bir araç. Zamanında o şekilde çıkmış zaten M40 motorlar.
Aynen. Gayet de güzel aracın. Yani başarılı bir şekilde saklanmış. Güzel de muhafaza edilmiş. Bunda da sunroof yok. Geçen hafta da ben bir E30 çektim.
Aynen. Bunda da sunroof yok.
Onda da sunroof yoktu.
<laughs> Doğru.
Nadir kalanların hepsinde sunroof yok herhalde yani.
Evet. Yani BMW'nin bir de şöyle mantığı var. Benim aracımda klima var. Klima o zaman o senelerde klima koyulan araçlara sunroof koymuyormuş BMW.
Mercedes'lerde de öyle çoğunda.
Aynen. Yani eski Almanlarda çoğunda öyle sanırım.
Senin 4 cam otomatik, hidrolik direksiyon, kliması var. İşte senin de içi falan çok güzel.
Evet, kliması var.
Fabrikasyon koltukları falan bayağı iyi.
Evet, biz de özen geldikçe zaten orijinal bir şekilde saklamaya çalışıyoruz.
İnşallah da yıllarca binersin. Satmayı düşünmüyorsun zaten değil mi?
Aynen satmayı düşünmüyorum.
Yıllar yıllar sonra da bu araba.
Bir ömürlük olarak aldık. Ömürlük kalması dileğiyle biz de şu an.
O zaman biraz da içine geçelim. İçinde bir hikayelerini dinleyelim. Tatile mi gittin, neler yaptın, neler ettin bu araçta.
Tabii. <laughs>
Arkadaşlar o zaman içine geçiyoruz. İçinde de Eren kardeşimizle hikayelerini dinleyelim aracın. Şimdi Eren kardeşle beraberiz. Aracın kendisi kaçıncı sahibi, kendisinden önce diğer araç sahiplerinin hikayelerini de sahip. Kendi hikayelerini de anlatacak bize. Ona değineceğiz. Evet Eren, söz sende.
Arabanın dördüncü sahibiyim. Daha önceki geçmişlerinde önceki sahibinden dolayı hikayelerini az çok biliyorum ben de. İlk sahibi İstanbul'dan satın almış. Sürekli yurt dışına seyahatleri de olmuş arabayla. Yurt dışına gitmesine rağmen yine kilometresi bayağı düşük
243 bin herhalde araç.
Aynen, şu an 243 binde. Aldığımda benim 235 bindeydi. 10 bin kilometre civarı kendim yaptım. Onun haricinde benim de şehir dışlarına gitmem oldu. Tatile gittim mesela geçen yaz. Klimasından dolayı da hiçbir zorluk çekmeden sıkıntısız bir şekilde güzel bir yolculuk yaptım.
Kliması güncel araçlar gibi üflüyor.
Aynen, güncel araçlar gibi üflüyor. Hatta çoğu araçtan şey diyebilirim, güzel soğutuyor diyebilirim yani.
Maşallah. İnşallah da o şekilde devam eder.
İnşallah.
Peki Eren, bir yıldır araç sende. Aracın bir yıl boyunca sana bir sorunu, bir sıkıntısı oldu mu?
Sorunu oldu. Şöyle söyleyeyim, artık nazardan mıdır, başka bir şeyden midir? Arabayı aldığımda herkes çok güzel, çok güzel araba almışsın, çok güzel araba bulmuşsun, nereden bulduğun gibi şeyler yaptı. Bir maşallahlarını söylemediler herhalde.
<laughs> Birinin gözü değmiştir illaki.
Ondan kaynaklı aynen, aynen ondan kaynaklı ufak tefek sıkıntılar yaşadım. Devir daim pompası mesela patladı. Yolda bıraktı bir kere o şekilde.
Hararet falan yapmamıştır inşallah.
Hararet yaptırmadan Allah'tan arabayı kenara çekebildim.
Ya bir de biraz arabadan anlaman lazım bu tarz arabalardan.
Aynen, aynen.
Huyundan suyundan işte göstergelerde gözün olması lazım sürekli ki sana sorun çıkarmasın.
Arabanın dilinde anlaman lazım. Evet. Ya şöyle bir gerçek de var. Arabaya ne kadar iyi bakarsan arabada seni o kadar tatmin ve mutlu ediyor yani.
Sen ona bakarsan o da sana bakıyor diyebiliriz.
Aynen öyle.
Peki bu ilk sahibi Almanya'ya falan gitti diyordun araçta. Birçok yere gezmiş. Hani bu arabayla sürekli Almanya ve Türkiye olarak kullanmış o zaman, yurt içinde <laughs> kullanmamış pek, kilometre düşük olduğu için.
Aynen. Aynen sanırım yani kullanılmamış kilometresine bakaraktan. Çünkü güzel de muhafaza edilmiş yani bu zamana kadar. İçinde herhangi bir yıpranma vesaire yok. Araba orijinal bir şekilde bırakmışlar.
Sen de öyle bakmışsın. Sen de önceki arkadaşlar da iyi bakmış araca ki yani sana gelene kadar temiz bir şekilde gelmiş.
Aynen. Aynen. Araba ilk satın alındığında otomatik şanzımanmış aslında.
316 otomatik.
Aynen 316 IA diye geçiyordu.
Evet.
Daha sonradan önceki sahibi şanzımanda sanırım bir arıza olmuş. Arızayla karşılaşmışlar. O yüzden hiç uğraşmadan direkt manuel şanzımana geçirmişler arabayı. Aslında geçirmeselermiş daha iyi olurmuştu yani. Önceki aynen zevk meselesi, aynen manuel de iyi.
Ya bir de zevk meselesi otomatik ve manuel. Böyle de iyi mesela.
Kullanışı falan çok güzel yani, bir sıkıntı yok. Ama otomatik kullananlardan duyduğum kadarıyla bu arabanın otomatiği daha iyiymiş.
Ya istesen tekrar otomatiğe çevirebilirsin.
Manuel daha zevkli oluyormuş yani. Aynen aynen çevirebiliriz.
Ruhsatta falan manuel işlenmiş mi?
Aynen manuel işlenmiş.
He, o zaman gerek yok.
Aynen uğraşmaya gerek yok yani.
Çoğu aracın zaten BMW'lerde otomatikten manuele dönme hikayesi çok var ya.
Evet. Ya genelde şey performans olarak yani 2000 motor üstünde daha çok şey otomatikten manuele geçirmek daha mantıklı oluyor. Öyle söyleyeyim.
Yani bir de şöyle, şimdi ilk sahibi Almanya'ya gidip gelirken otomatik araba onun için çok güzel olmuştur.
Evet.
Şimdi manuel olsa biraz yorucu olabilirdi. Ondan sonrakilerde demek ki şanzıman Verim alamadı mı diyelim artık. Nasıl bir <laughs> ana hikaye yaşadılar da manuele çevirdiler bilemiyoruz.
Ya büyük ihtimalle çok büyük bir masraf açtı şey otomatik şanzıman, hiç uğraştırmadan direkt manuele çevirmek istediler.
Manuele kolay zaten. Her şeyini Alman hazırlamış.
Aynen aynen. Aynen her şeyi yerli yerinde zaten direkt tak çalıştır hesabıyla olabiliyor.
Yani sen de manuel olarak zevkli sürüyorsun yani, değil mi? Manuel.
Yani bana göre manuel daha zevkli yani otomatiğini de sürmediğim için tabii bir şey diyemem ama
Benim bir arkadaşım da vardı. U plakalı hatta.
hı hı.
O da fotoğrafçı Hüseyin. Otomatik. Güzel, zevkli de çok hantal diyebiliriz <laughs> yani biraz.
Olabilir ya ama işte bu 316 olduğu için zaten performanslı araç değil yani fazla bir şey de beklememek gerekebilir yani.
Peki 316 demişken şimdi en çok merak edilenlerden biri, şimdi internette genellikle hep 320 ve üzeri E30'lar çekiliyor. 316'ya fazla yer verilmemiş.
Evet.
Ben de buna değinmek isterim. Sen şimdi bu 316 motor hakkında ne söylemek istersin? Gidişi, yakıtı, masrafları, artıları, eksileri.
Ya şöyle hız seven birini değilseniz çok rahat, ya çok tatmin edici olarak kullanabilirsiniz yani 316'yı. Zaten 316 olsa bile araba kasası da hafif olduğu için çok rahat taşıyor yani hiç hantallığını yaşamıyorsunuz arabanın. Onun haricinde yakıt konusunda zaten çok ekonomiktir ki araba. Öyle aşırı bir yakıtı yoktur yani benzinde de gazda kullansanız da çok fazla bir şey fark etmiyor zaten. Ki ben şehir dışına gittiğimde de hiç o kadar yani bu kadar şey beklemiyordum yani az yakacağını. Öyle söyleyeyim.
Uzun yolda iyice düştü. Bir de sen sakin kullanıyorsun.
Aynen. Aynen sakin kullanıyorum yani arabayı üzmemeye çalışıyorum. Araba da beni üzmüyor yani o şekilde.
Birbirinize gayet mutlu bir şekilde geçiniyorsunuz.
Aynen öyle, aynen öyle.
<laughs> Mutlu bir çiftsiniz diyebiliriz.
<laughs> Aynen.
<laughs> Bir de 316 M40 B16 bu. Bu motorun var mı bir kronik sıkıntısı veya bir başına gelen en büyük sorunu devir daimden sonra var mı bir şey?
Herhangi bir sıkıntısı yok yani maşallah var. Tıkır tıkır çalışıyor yani hiç.
Maşallah, biz de maşallah diyelim de.
Aynen motor yapılmamış diye tahmin ediyorum. Hiç motor açılmamış zaten arabanın.
Zaten saat gibi çalışması falan da yani ona da yer vereceğiz videolarımızda.
Evet, evet. Ya zaten BMW'nin genel bir sıkıntısı var aslında motorlarda. Hava akış metre olayı.
Evet, dalgalanma falan yapıyor.
Aynen, aynen.
Sende yok o, baktım maşallah.
Aynen ben hava akış metresini değiştirdim arabanın. Aldığımda oynanmıştı.
Ama sende de yaptı, sen değiştirdin değil mi?
Aynen bende de yaptı. Bende oynanmış hava akış metresiyle açılmış daha önceden. Gaz ayarı vesaire yapacağız diye şey yapmışlar, oynamışlar. O yüzden rolantide falan gaz yememe sorunlar vardı. Rolantisi çok bozuktu arabanın. Ben de yeni hava akış metreye değiştirdim ama bu sorunumuz kalktı ortadan.
O zaten yakıta, gidişi, her şeye etkisi oluyor hava akışında değil mi?
Evet, çok çok ciddi etkisi oluyor yani.
Teybimiz orijinal herhalde.
Aynen teybimiz orijinal. Yani arabanın içinde ekstra hiç orijinal olmayan bir şey yok yani bir şanzıman dışında.
Aynen.
<laughs>
Müzik dinlerken telefondan mı açıyorsun? <laughs>
Ya içinde şey önceki sahibi şey yapmış. Kendisi de mühendis de önceki sahibi. İçine Bluetooth kiti yerleştirmiş.
Öyle mi? Ne güzel.
Aynen. Bluetooth'la şey yapabiliyor. Telefonu bağlayıp müziği istediğimiz müziği açabiliyoruz.
Çok güzel. Göğüs kısmını da bozmamış hem de. Gayet başarılı bir şekilde olmuş.
Evet evet. Evet yani orada sırıtan bir şey yok yani orijinaliyle duruyor.
Düğmeler falan hiç yıpranmamış Eren. Değiştirdi mi böyle mi kalmış ya?
Yo böyleydi.
Hiç dokunmamışsın gibi <laughs> sanki yani.
Yani hiç arabayı dediğim gibi yani çok güzel muhafaza edilmiş. O yüzden hiç oynama da olmadığı için ben de hiç ellemedim. Yani orijinaliyle duruyor.
İyi maşallah. Bundan sonra da inşallah böyle kalır.
İnşallah.
Yakıtı düşük dedin ya Eren. Onun bize bir litre bazında veya halkımızın, arkadaşlarımızın duymak istediği gibi işte 30 kuruş, 40 kuruş gibi bir oran söyleyebilir misin? Ne yakıyor?
Litre bazında çok bakmadım işin açığı. Yani yakıt konusunda o kadar çok detaya inmedim ama bir depoyla yani 350 kilometre falan rahat gidebiliyoruz.
LPG ile değil mi? Ne kaça doluyor bir deposu?
Aynen LPG ile. 120 lira civarında doluyor. Yani gün şeye göre değişiyor tabii.
120, 350, 35 kuruş falan yakmış o.
Aynen. Aynen 35 kuruş civarında. Bir de gaz fiyatlarına göre değişiyor tabii bu oran.
Anladım. Peki senin bu ileride motoru değiştirme veya ne bileyim motor ekleme gibi bir şeyin var mı bu araca?
Bu aracı öyle bir şey düşünmüyorum. Yani orijinaliyle saklamayı düşünüyorum. Gerek de duymuyorum işin açığı.
3.16'da yeter bana diyorsun.
Aynen, aynen.
Ki zaten arabanın akışı falan yürüyüşü çok güzel. Benim çok hoşuma gitti maşallah.
Aynen.
Hani bir E30 piyasasına da biraz hakimiz. Biliyoruz şimdi internetteki arabaları, çevremizdeki arabaları falan. Keşke hepsi böyle kalabilse.
Evet.
Ama şimdi bu arabalara da jant falan eklemeleri de yakışıyor açıkçası. Ne yapsan <laughs> yakışıyor yani.
Yakışıyor ama orijinaliyle eklersek yakışıyor.
Tabii mesela tutup da abez bir jant, abez bir spoiler vesaire koyulursa olmaz yani.
Aynen, aynen. Mesela bunların 325 modellerinde vesaire çıkan BBS üretimi orijinal BMW logolu jantları var.
Evet düz şöyle.
BBS'in aynen. Onlardan ekleyebilirim ileriki zamanlarda. Ama şu anki piyasa tabii biraz uçuk olduğu için yani o tür şeylere de aynen.
Bulamıyorsun. Bulsan da pahalı fiyat para istiyorlar.
Aynen doğru.
Dediğin gibi uçuk şeyler oluyor. Yani aracın da zaten bu haliyle de güzel Eren.
Ya
Sen de tatile falan gittin bu şekilde. Dikkat falan çekti mi yani böyle ilgi falan oluyor mu araca?
ya ilgi illaki oluyor. Hele Ankara için de özellikle söyleyeyim.
Ankara E30 zaten başkent E30'un ya.
Aynen aynen. Yani arabayı aldığımdan beri kaç kere satıyor musun lafını duyduğumu bilmiyorum yani. Yani o kadar çok şey yapıyorlar ki zorluyorlar ki satmak için.
Soruyorlar ki değil mi?
Yani şöyle söyleyeyim bir kere işten çıktım eve gidiyorum. Trafiğin ortasında bir tane adam durdurdu beni.
Korna çalıyor, şey yapıyor. Ben de ne oldu? Yani bir sıkıntı falan var diye düşünüyorum. Ondan sonra camdan kafasını çıkardı adam. Arabayı satıyor musun dedi.
<laughs>
Öyle şeylerle çok karşılaşıyoruz yani.
Ya şimdi hastası olan adam öyle. Ben de mesela klasik bir araba Amerikan falan görüyorum. Satıyor musun diye sormuyorum da bizim Amerikancılar biraz sert tepki <laughs> verebilir.
<laughs> Aynen.
Yazıyor mu falan der, bozar bizi. O yüzden hani şey sorabiliyoruz. Araban güzelmiş maşallah falan diye. Başka neler söylemek istersin? Var mı aklında bir şeyler?
Ya aklımda şöyle yani bu arabalar çok nadir arabalar artık yani. Herkes değerini bildiği sürece, bindiği sürece yani arabalar çok güzel muhafaza edildiği sürece güzel arabalar yani bakıma ihtiyacı var yani hor kullanılmaması lazım.
Bunu bir yarış arabası, spor araba gibi değil de bir klasik araba gibi düşünmeleri lazım, değil mi?
Aynen aynen.
Hani böyle alıp da kırmak için mücadele <laughs> etmemeleri lazım bu araca.
Aynen doğrudur. Aynen.
Yani yoksa
Arabalar orijinal kaldığı sürece güzel bana göre yani şahsıma göre.
benim görüşümde de öyle. Hani ufak tefek eklemeler olabilir. Yani o da dediğin gibi orijinaline yakın bir şeyler koyulabilir.
Evet.
İşte geçenki aracımızda bir arkasında spoiler vardı vesaire. Sünger bazlı dediğimiz hani o da orijinaline herhalde öyle oluyormuş. İşte onda senin aracın gibi ekstra bir ekleme yoktu ama hani ben far sileceğini çok yakıştırıyorum o araca da demiştim.
Aynen orijinalliğinde öyle oluyor.
Sana da diyeyim. Hani far sileceği falan çok tatlı oluyor. Önde falan güzel duruyor.
Doğru yani ufak tefek eklemeler olabilir yani.
Ha, aynen. Bunlar da hani fabrikanın koyduğu şeyler sonuçta.
Aynen. Zaten fabrika öyle bir üretmiş ki mesela far sileceği yere hazır. Sadece tak çalıştır mantığı var bu arabalarda.
Her şeyin altyapısı var. Tavan açsak sunroof yeri bile vardır belki.
Aynen her şey aynen <laughs> olabilir aynen.
<laughs> Senin arabada sunroof yok ama yani. Yani Almanlar zaten genelde dediğin gibi böyle bak manuele çevirmişler. Bakıyorsun pedal yerleri falan bile hazır hani aracın.
Aynen her şey hazır yani.
Her şey.
Klimasız bir E30 bir de klima yeri hazırdır yani. Klima motorunu tak çalıştır mantığıyla direkt aynen.
Direkt klimaya adı nedir oturtabiliyorsun değil mi?
Aynen.
İşte bazı arabalarda da bir klima takmak için bir dünya para harcıyorsun. Göğüs sökülüyor falan, değişiyor falan.
Evet yani bir sürü bir delik açman gerekiyor, bir şey yapman gerekiyor. İlla yani bir yeriyle oynaman gerekiyor yani.
Aynen öyle. Vallahi Eren, bize vakit ayırdın kardeşim. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Aracın da inşallah yıllarca bu şekilde kalır. Yıllarca seni üzmez. Nazarlardan uzak diyelim.
İnşallah.
Maşallah <laughs> diyelim araca.
Aynen bir maşallahınızı alırım artık.
Aynen videoda özellikle belirteceğim maşallah eksik etmeyin diye. Arkadaşlar Eren kardeşimize teşekkür ediyoruz. Kendisi bizi kırmadı, vaktini ayırdı. Güzel bir E30 paylaştı bizimle. Nadir kalan serilerimizden devam edeceğiz bu tarz arabalar buldukça. Aracımız çok güzel. Maşallah eksik etmeyin. Biz de bir maşallah diyelim. Tekrar teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Arkadaşlarınıza önermeyi, abone olmayı unutmayın. Güzel videolar gelecek. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz sizler için. Herkese sağlıklı ve güzel günler diliyorum.